Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft Solar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son ne yapıyorduk? Ee, bir dakika. Tamam. Şu anda e, video renderlanıyor. Birinci bölüm. O yüzden e, biraz kasma olabilir. Bilmiyorum yaşıyor musunuz kasma da. Ee, ananın düşüyordum ha. Şu tabelayı kaldırmak istiyorum ben buradan. Sağ olsun ProGamers da kaldırmasak kalacak orada. Şimdi bu bölüm e, arkadaşlar hmm, dünyanın içini boşaltmayı düşünüyorum. Yani burayı komple e, şey yapmak istiyorum. Şuradan bana kömür var, kömür. iki dört tane torç. sekiz tane pardon. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Hani neyde oynuyorum ben? Normal, oha, normalde oynanır mı lan? Zaten e, götümüzü veriyoruz şey yapana kadar. Hmm, hop. No, kim mesaj attı? Burada ışık var ya. Buraya koymaya gerek yok aslında da her neyse. üç tane kaldı, onu harcayayım bari. Şuraya. Şuraya da koy. Bir tane de şuraya, tamam. Şimdi bu bölüm bana bir kürek verin. Bir kılıç verin. Şunu şunu buraya bırak. Şunu da buraya. Fidanları almak istiyorum ben. Fidanlar şey gibi oldu. E, reklam vermek gibi oldu. Fidanlar market. Siz bir gidin abi. Ben sizi ekeceğim daha sonra. Şimdi burayı dümdüz yapacağım. Onun için buraları böyle hep hop bakta kaldı oyun. Aa. Lak mı denir? Bak mı? Lak donmaz de, donmayı da herhalde. Bak da hani kazıyorsun ya böyle bir şey. Kalması böyle sürekli. Şimdi bu dünyayı dümdüz yaptıktan sonra ee, aa kar olmuş. Bu arada şeyin donma sorunu, hani suyun donma sorunu da biliyorum ama ee, şöyle bir şey. Soğuktan su aşağıya akıyor ve aktığı zaman da su donuyor. Hani donmaması için bir sistem var. Onu yapacağım ama daha değil. Daha onun için yeterli malzeme bulamadım. Ya kolay falan, meşaleyle tahta gerekiyor da. Ee, Bu ara değil. Bu arada bir tane meşale alayım ya şuradan. Dur. Şuradaki meşaleyi ver bana. Nereye koyduk? Sen gel bakayım hacı. Hacı Gül'le hiç bok görmüyorum. Şuraya bak. Hop kırıldı. Kırıl. Aynen. Aynen canım aynen. iki üç Demir. Dünyanın altında da demir var diyenleriniz oldu. Oraya da ineceğiz. Ee, merak etmeyin arkadaşlar. Şu kılıcı bırakmak istiyorum ya. Hani beni burada rahatsız edemiyorlar ama. Dur ben yün buldum mu yün? Yün buldum mu hiç? Puh, yün bulamadım. Bunun gezegenin altında yoktu galiba yün. Şurada kas. Kas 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 kas. Şuradan bir tane kazma yapayım kendime. Ha varmış daha doğrusu. Şunu al. Bir, iki. Ha. Oğlum mesaj atmayın lan. Allah Allah. Süre gidiyor sonra. Lan sıkıldım. Şu maden kazmak kadar sıkıcı bir şey yok şu oyunda ya. Allah. Şuraya bak. Kaz kaz bitmiyor bir de. Bir kat daha mı ineceğim? Vallahi bir kat. Hatta dur. Ha bir kat daha ineceğim tamam. Şuraya bak. Kırılacak. Elimde kalacak şimdi. Hop düştüm bak. Şunu da sevmiyorum. Hani niye? Oğlum yazma yazma. Kimsen yazmıyor. Gözükmüyor ha. Oha. İki daha ne kadar gidiyor la bu? Hah. Şimdi bak. Ee, oyun gitgide şey olacak. E, gelişme aşamasına gelecek. Fakat şöyle bir şey var. Ben oyunu e, acıktım bu arada ya. Hay kome. Acıktım ve açlığımı gidermek için aşağı atlayacağım şimdi. Bu değil la bu. Ee, şöyle bir şey var.
Aba atlıyorum. Hayır. Öldüm. Şöyle bir şey yapacağım. Bu bölümden sonra arkadaşlar ee, şey ee, yani bayağı bir geliştireceğim buraları. Bu arada shaders açayım mı ya? Shaders isteyenleriniz olmuş. Hangisi? Ultra açayım ben. Dan. Çok donuyor şeyde ama shaders'ta. Baksana acayip kasıyor. Hani görüntüsüne tabii ki bir şeyim yok ama bu kadar kasma. Bir de şunu bir deneyelim ya. Hiç denemedim bak. Bu da aynıdır ya. Baksana abi nasıl kasıyor ya. Bu video renderlamak var ya, ömrümü yedi benim ömrümü. Oh. Şimdi bak. Heh, açtığım da gitti. Şu, şu olayı seviyorum ama aşağı gitmesi. Hop. Yok lan dur. Dur dur buraya değil ha. Dediğim gibi bu videodan sonra bayağı bir geliştireceğim buraları. Jeneratör yapalım diyorum ama jeneratörü nereden bulacağım? Lavı. Ee, aşağıda var mı dünyanın aşağısında onu da bilmiyorum. Yoksa sanki şu gezegende vardı şunda. Şunda var diye hatırlıyorum ve şunda bayağı var şunda. Şunda da var. Ee, hop düşüyordum ha. Şunda var mı? Galiba bunda yoktu. Şunda olduğuna eminim. Bunda yoktu. Şu an görüş açısı mesafesi ne kadar ya? Şeyi. Normal değil. Bayağı bir arttır şunu. Tamam. Heh. O, e, şimdi gelecek kendine bir dakika. Ne yapıyordum ben? Kazıyordum. Ee, şunu ver bakalım. Şunu ver. Şunu da ver. iki, bir, iki, üç. Şunu da ver. Şunu koy. Şunu şöyle yap. Şöyle yap. Tamam. Hakikaten diyorum şu oyunda bunun kazmak kadar sıkıcı bir şey yok. Elmas kazma olsa ah işte kırıldı. Ha. Ee, şu görüş mesafesini biraz azaltayım ya. F P S düşüyor sonra. F P S pardon. Öyle diyenleriniz olmuş. Abi F P S F P S nedir ya? F P S diyenleriniz olmuş. Benim dilim bir kere öyle alışmış arkadaşlar, ne yapayım? Hmm, kürek. Şöyle.
Bu hop hop. Ee, içeriye yapmayı düşünüyorum evi. Ya, yok evi değil, şey, malzeme falan. Şuraya ilk oynadığımda şuraya bir ev yapmışım kum taşından. Allah! Kaç saat oynadım belli değil ama. Al işte başladı sikim Sonic müzikler ya. Ha güzel müzik de. <laughs> Kafayı yiyor be abi. Kafayı yedirtiyor adama, dur. Dun dun dun. Ee, dünyanın altında demir varsa hemen gidip demir kazma yap şey e, alt. Evet, demir kazma yapacağım ve gidip elmas alacağım oradaki. Çünkü elmas önemli abi. Baya bir altı oldu değil mi lan? Baya. Bunu ben dünyayı nasıl kazacağım böyle? Dünyanın ağzına sıçacağım dünyanın. Dünyanın kanunu bu. iki, üç. Şimdi videodan beni videodan atarsan ağzını burnunu kırarım bak. Şey, Camtasia, Çamtazya, Kamtazya. Şey gibi böyle. Kamtazya. Allah aşkına kapat şu müziği. Allah aşkına. Bu nasıl bir müzik ya? Dan dan dan. Dan dan dan. Lan müzik müzik değil abi. Abi bayağı kazık lan. Vallahi. Şu an ne yapıyorum onu da bilmiyorum ha. Ne amaçla kazıyorum? Hayır, niye kazıyorum? Aa, düşme. Karpuza bak nerede kalmış. Şu karpuzu da alayım buradan. Hı, aldım hepsini. beş beş tane mi çıktı çıka çıka. Şimdi bana ku- kova lazım, kova. Kova lazım. O kovayla, hatta ben şimdi bir dakika. Şurada altta demir varsa hemen demir almaya gideyim. Çünkü buraya da kaz kazabildiğin kadar abi. Demir lazım oluyor çünkü. Şuradaki meşaleyi bana versene be. Şuraya bir koy. Limon. Hop. Vallahi billahi gidiyordum ha. Bunun altı delik mi? Tamam, iki kat kalmış. Toprak varsa bilin ki ya iki kat ya da bir kat daha. Bakayım. Dediğim gibi iki kat ya da bir kat da oluyor.
Buraya kazmak da bir işkence be abi. Şuraya bak. Hani bu e, şeyle bölümde de gidemeyeceğiz bir gezegene ama neden? Hani diğer bölümde söylemiştim, ikinci bölümde sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Gideriz demiştim de arkadaşlar malzeme yetmiyor, gerçekten yetmiyor ya. Hani giderim gitmesine fakat e, olmaz yani, güzel olmaz bölüm. Ne oluyor lan? Ananı avradını! Ananı avradını! Ananı avradını! Dur dur dur. Şimdi öldür beni. Uaaaa! Respawn. Sıçacağım ya, bu ne ya? Öldür. Çalıştı. He, lavada yüzmeye çalışmış. Aa, dur lan, burada lava vardı. Dur lan dur, kova. Aa, demirim yok. Ne kadar heves ediyorum ama demirim yok. Üf, sıkıldım. Şu Minecraft'ın şunu sevmiyorum. Abi demir nerede? Burada demir var dediler ya. Burada demir var dediniz ya burada, Allah Allah. Adamı ayır etmeyin lan. Heh, toprağa geldim yine. Elmas. Aa, kazanıyorum. Çok can sıkıcı o ya valla. Kalbimin tam ortasına vuruyor o. Abi daha ne kadar kazmayı düşünüyorum ben buraya ya. Şu dörtlük oldu, bir altmış dörtlük çıktı. Şurada kazdır bana kürek, şey kazma. Ana bak senin ben var ya. Külliyatını belleyeceğim ama. Oo, iki tane. Oo, meşale söndü. Aa, kastı. Neredesin? Neredesin de? Ayılıyorum. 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 Yürü git. Allah. Kaç taneler? Oğlum git git. Allah'ım. Allah'ım. Kaç kaç. Anlam düştüm. Düştüm. Allah belanızı vermesin. Öldüm. Öldüm. Tamam öldür beni, hadi öldür. Öldüm ibnelerini. Gelin lan buraya. A ibineler. Gel buraya, buraya gel. Her zaman yanında kılıcın olacak demiş atalarımız. Gel lan buraya. Şuradan torç alayım. Gel gel. Gel seni ibine.
Neredesiniz lan? Gel. Vuramıyorum. Allah Allah. Vurmuyor mu lan? Nerede? Geldi, geldi, geldi. İbne. İbne. Vuramıyorum lan. Bir dakika oğlum, ne oldu buna ya? Allah Allah, vuramıyorum. Neredesin lan? <laughs> Yok oldu. Dur, malzemeler alayım. Lan malzemelerim gitmiş. Allah belanızı versin. Allah bin türlü be... Oo ne kastı. Oo bir dakika, bir şey oldu. Dur lan.